Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Sevgili kıymetli boğa etkili arkadaşlar, boğa burçları diyelim. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevgili boğalar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu boğa olan arkadaşlar için yakın gelecek adına, yakın vadeler adına bir okuma yapmak istiyorum. Ee, tabii ki şundan da bahsedelim. Ee, boğalar diyoruz ama e, boğa etkiler diyoruz ama yükselen ay burcunuzun boğa olmasının haricinde çevrenizde, aklınızda kişiler olabilir, farklı sevdiğiniz insanlar olabilir. Boğa etkili birileri varsa bu anlamda da tabii ki destekleyici ve fayda getiren bir açılım olacak. Hemen şöyle yakın gelecek adına acil duymanız gereken neler varmış birlikte bakalım, inceleyelim istiyorum sevgili boğalar. En güzel enerjilerle diyelim. Ee, inşallah tabii ki hepinize şifa olsun. Şöyle kartların enerjisini başlatalım hızlı bir şekilde. Ee, tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de niyetlerimizi alıyoruz. Bakalım kartlar neler gösterecek. Para Kraliçesi, Kupa Prensi kartı, Kılıç Dörtlüsü kartı ve e, Kupa Onlusu kartı. Şimdi sevgili boğa burçları ve boğa etkili arkadaşlar, burada zaten sizleri bulmuş bulunuyoruz ama bu sıralar e, üzerinizde çok net bir ağırlık olabilir. Şimdi bu kimileriniz için basit hastalıklar dediğimiz griptir, soğuk algınlığıdır ki bende de var. Belki hani sesimden fark etmişsinizdir. Kimileriniz de bundan mütevellit. Yani sağlık durumları, hani psikolojik de olabilir, depresyon gibi etkilerden olabilir ama kiminizde hiçbir şekilde anlam veremediği bir ağırlık, bir böyle üzerine yük binme, işte uykusu gelme, yataktan kalkamama ya da erken uyuyamama, bu tarz aslında baktığımızda ağırlık temalı etkiler çok baskın şekilde olabilir. O yüzden acil duymanız gerekenlere baktığımızda bu konuda tabii ki temkinli, tedbirli olmakta fayda var. E, tüm rahatsızlığı olan boğalara da tabii ki ben gibi e, geçmiş olsun diyelim, şifa olsun diyelim. Şimdi bir başka önemli detay olarak sevgili boğa etkili arkadaşlar, burada özellikle e, sizlerin aslında bir şekilde e, birinin hayatı için ya da bir yer için çok büyük bir öneme sahip olduğunuzu görüyorum. Örnek vermek gerekirse mesela bir iş yerinde sahip olduğunuz konum olabilir. E, iş yerindeki konumunuzun haricinde işte bir insanın hayatında çok değerli bir yere sahip olabilirsiniz. Ve sanki e, bu aralar Sizin için e, bu değerin altını çizecek bir şey yapacaksınız. Yani mesela iş yerinde çok önemli bir yere e, dair böyle bir proje imza atabilirsiniz. Çok önemli bir hamlede bulunabilirsiniz. Çok farklı bir şey yapabilirsiniz gibi düşünebiliriz. Ya da hayatınızda olan bir insanın e, hayatına çok büyük bir fayda sağlayabilirsiniz. Onun bir e, işi vardır, onu halledip onu çözebilirsiniz gibi. Aslında yine e, bulunduğunuz konumda ne kadar değerli olduğunuzu ve bu değeri ne kadar hissettiğinizin altını çizeceksiniz. Şimdi buna baktığımız zaman tabii ki hani birazdan net tarihlerde paylaşacağım ama yakın gelecek etkilerinde ve enerjilerinde sanki sevgili boğa burçları ve boğa etkili arkadaşlar da şu olacak. Buna dair de bir ödül alacaksınız. Yani bir fedakarlık yaptım e, ya da hani bir şey yaptım, e, bu karşılıksız mı kalacak şeklinde sorarsanız hayır. Artık birazcık daha bu kadar e, değer veren, size karşı bu kadar sizleri değerli gören bir insan ya da mesela iş yeri ise patronunuz gibi e, bu değer alanını hangi alanda sağlıyorsanız o alanda çok güzel, çok önemli bir e, sürpriz detay, çok önemli bir sürpriz etki alma e, fırsatı yakalayacak olduğunuzu düşünüyorum. E, kimileriniz için bu hani iş yerinde bir terfidir, e, maaş artışıdır, ikramiyedir, primdir. Bu tarz bir şey olabilir. Kimilerinizde de baktığımızda artık hani bu sahip olduğunuz enerjiyle ilgili gerçekten güzel bir sürpriz, güzel bir hediye, bu tarz şeylerde alma ihtimaliniz çok çok yüksek gibi gözüküyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Sevgili boğa etkili arkadaşlar, buna da hazır olun. Şimdi burada yakın geçmiş enerjilerinde sevgili boğa etkili arkadaşlar için bir bitiş görüyorum. Yani aslında kimileriniz işten ayrılır. Yine aslında kolektif bir açılım olduğu için aşk hayatınızda olabilir. Ama bir insanla, bir durumla yolları ayırma, bir bitiş, sona erme etkisi görüyorum. Böyle bir hani bitiş yaşamak sevgili boğalar çoğunuz için de aslında üzücü olmuş. Lakin şundan bahsetmek gerekli. Bu bitiş enerjisi aslında tam bir bitiş enerjisi gibi gözükmüyor. O yüzden yakın geçmişte biten, işte aşk hayatından, iş hayatından, farklı alanlardan olsun. Hani kolektif bir açılım tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ama kolektifte hangi alanda bir bitiş yaşadıysanız, bir kopma yaşadıysanız, bir ayrılma olduysa bu alanların telafisi olacak. Ve e, küllerinizden doğacaksınız. Bir anka kuşu misali e, yani bir insanla tekrar bir ilişkiniz mesela başlayabilir. Tekrar bir iş yerine girebilirsiniz. Eskiye dönük küllerinden doğup yeniden aslında bir şeyleri daha iyi bir şekilde başlatma ihtimali olabilir.
E, ya da sevgili boğa burçları ve boğa etkili arkadaşlar sanki yenisi daha hayırlı, yeniye doğru gitme, yeninin daha hayırlı bir enerji olduğunu fark etme ihtimali de sizler için gündemde e, çok önemli bir detay olarak karşınıza çıkabilir. Ama küllerinizden doğuyorsunuz. Adeta bir anka kuşu misali ve belki maddi belki manevi artık o güzel, o sağlıklı, sağlam enerji alanı içerisine de yavaş yavaş kendinizi taşıma şansına sahip oluyorsunuz. Şimdi burada e, sevgili boğa etkili arkadaşlar için özellikle aile, aileye dair mevzular, aileden birine dair bir olay, e, bu tarz aile temalı çok önemli, çok büyük bir müjde de yine dediğim gibi tarih vereceğim ama yakın gelecekte kapınızı çalacak ve ailenizden çok mutlu olan bu kişiyle birlikte e, sizler de çok mutlu olacaksınız. Hatta mesela böyle birleştirmeler sizler de yapın, hep öneririm profesyonel bakım olduğu için. E, mesela yukarıda söylediğim gibi ailenizden birinin bir işini halletmesine siz vesile olursunuz. Onun mutluluğu sizi de mutlu eder ve o da bir şekilde size bunun karşılığını sunabilir. Tarzı durumlarınız e, olabilir diye düşünüyorum. Hemen e, şöyle devam edelim. Bakalım başka neler yaşayacaksınız. Ölüm kartı, e, mahkeme kartı, araba kartı ve yıkılan kule kartı. Şimdi özellikle yakın geçmiş ve genel geçmişte yukarıda söylediğime paralel biten pek çok şeyiniz olabilir. Ama eskilere dair mevzularınız çok fazla olacak. Eski defterler açılacak, eskiyle alakalı bir şeyler yaşanacak. Hani bunu e, illa insanlar olarak da düşünmeyin. Mesela eskiden giydiğiniz tarzınıza geri dönersiniz. Eskiden yaşadığınız yere geri dönebilirsiniz. Yani hep eski, eskiyle alakalı mevzular, eskiye dair temalar, eskiyle alakalı hareketlilikler tarzı temelde hep eskiyi alan, eskiyi baz alan bir takım enerjiler e, sevgili boğa etkili arkadaşların kapısını çalabilir. O yüzden eskinin ve biten süreçlerin, özellikle ani şekilde hayatınızdan çıkan etkilerin bu süreçte hayatınıza tekrar entegre olmasına tanıklık edebilirsiniz. E, bu aralar sevgili boğa etkili arkadaşları şu konuda uyarmak istiyorum. E, kendinize karşı birazcık ihmalkar e, davranabilirsiniz. Yani mesela normalde işte almanız gereken ilaçlar vardır, almayabilirsiniz. İşte birazcık daha sağlıklı beslenmek gerekebilir, sağlıklı beslenmeyebilirsiniz. Bu tarz sevgili boğa etkili arkadaşlar ve boğa burçlarında kendini ihmal etme ihtimali olabilir. Ya da haneniz, yakın çevrenizde bu tarz kendini ihmal eden insanlar varsa onlara karşı da e, kızgın, böyle sert tepkilerde tabii ki koyabilirsiniz. Sert tepkilerde uyarıcı bir tepki de verebilirsiniz. Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada e, özellikle sevgili boğa etkili arkadaşlar, e, mahkeme süreci olan boğalar için e, veya devletle ilgili işler, devlet daireleri, evraklar, resmiyet, banka gibi temalarda e, bir sonuçlanma, nihayete erme etkisi olacak. Yine yakın gelecekte acil duymanız gerekenler olarak bu tarz resmi işlerinizin, devlet kapısındaki işlerinizin hızlanacağını da belirtmek istiyorum. Ve hemen artık birazcık daha net tarihler almak istiyorum. Güneş kartını da bulduk. Tarot'un en olumlu kartı. Para beşlisi, değnek altılısı ve para onlusu. Şimdi sevgili boğa etkili arkadaşlar, genel olarak bu aralarda hayatınıza dair bir özet yapacak olursak iyi başlıyor. Şu an bir düşüşünüz var. Sonu mükemmel bitecek. Tam anlamıyla bu şekilde söyleyebilirim. Bu aralar e, bu genel hani açılımın genel söylemin üzerine şundan bahsetmek istiyorum. Sizler için bir takım kazanç, kazanım, bu tarz temalarınız var. Özellikle sizde ya da yakın çevrenizde sınava giren, işte ehliyet sınavı olur, farklı sınavlar olur, sınavlar verecek, veren e, sevgili boğalar için de sınav başarısı, yani bir başarı, somut bir mülakattır vesairedir, başarı elde etme temaları sizde ve yakın çevrenizde olabilir. Ee, Bunun dışında e, aslında şu konuda sevgili boğa etkili arkadaşlara uyarmak istiyorum. Bu aralar gerçekten mutlu olmak isteyeceksiniz. Bu aralar gerçekten bir şeylerden tad almak, keyif almak isteyeceksiniz. O yüzden aslında kartların da önerisi böyle stresten, düşüncelerden, kaygılardan, ne bileyim işte korkulardan uzak kalıp aslında size kim fayda sağlıyor, hangi insanlar hayatınıza destek sağlıyor veya ne yapmaktan keyif alıyorsunuz? Birazcık daha bunlara yönelmek sevgili boğa etkili arkadaşlar için yukarıda dediğim gibi küllerinizden doğacağınız bir anka kuşu misali yükseleceğiniz dönemlerde size çok büyük fayda sağlayacak demek istiyorum. Ee, tabii ki şundan da bahsetmek çok önemli. Ee, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Burada da baktığımızda on iki Aralık tarihine kadar kartların ihtimalleri tüm bu süreci tecrübe etme ihtimaliniz olduğunu gösteriyor. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz demek istiyorum. Ve hemen e, farklı bir desteğe geçelim. Bakalım bu kartlar bugünün enerjisi.
Nasıl potansiyeller sunacak? Birlikte inceleyelim. Yolculuk kartı, bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde ya da durumda olma arzusu, olmak istenilen yer, somut, soyut, maddesel, manevi, bir takım seyahatleriniz, yolculuklarınız olabilir. Gerçekten yeni bir yolculuğa başlıyorsunuz. Dediğim gibi eskiyi yeni hale getirip kimileriniz yeniden başlayacak, kimileriniz de sıfırdan bambaşka insanlarla, bambaşka durumlarla yeni bir ben diyecek diyebilirim. Ama bu aralar seyahat temalarınız ya da hayatınıza dair değişiklikleriniz olabilir. Sessizlik kartı, sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme. Dedim ya, bu aralar ruhunuzun dinlenmeye, eğlenmeye, keyif almaya ihtiyacı var. Ee, ama bunun haricinde sizde de bir izolasyon olabilir. Çok bunu da önermiyorum. Ee, çıkın, eğlenin. Tabii ki yukarıda söylediğim gibi hani benim gibi rahatsızlığı olanlar olabilir. Geçmiş olsun diyelim ama bu dönemi dolu dolu geçirmeniz fayda getirecek. Ee, nedamet kartı, pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışım bir duygu karması, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Geçmiş önünüze gelince tabii ki pişmanlıklarınız olabilir ama bunlar telafi edilmeyecek veya bunların kesinlikle hani bitmiştir, sıkıntılıdır tarzı şeyler e, söylemek yanlış olur. Hemen e, konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar sevgili boğalar için neler söyleyecek. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajları ileten kartlardır. Ee, tabii ki şöyle fonksiyonları da var. İşte evrenden size, sizden evrene de yine mesajları iletiyorlar. Çok önemli bir sürece ilerlerken şöyle üç tane alacağım. Birinci kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız şeklinde. Ee, üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda belirtelim. Hani birinciyi seçtim, ikiyi seçtim, e, hepsini seçiyorum, sadece bir tane seçtim gibi bu enerjileri totemlemenizi ve artırmanızı sağlayacaktır. Ee, kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız yine totem etkisi çalıştırmış olacaksınız. Ee, birazdan inşallah görüşmek dileğiyle şimdiden tüm boğalara şifa olsun diyelim.
En güzel enerjilerle niyetlerimizi aldıysak, odaklandıysak, seni bildim bileli içim kıpır kıpır düşünmediğim bir an bile yok, hep aklımdasın. İşte biten süreçler, biten insanlar aklınızdadır. Onların aklındasınızdır. Geçmişte bıraktığınız şeyler aklınıza gelecektir. Hala kader çizginizdedir gibi bir mesaj. İkinci kart. Senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum. Yani insanlar yakınınızda, yakın çevrenizde olmak isteyecekler. Onun altını çizen bir kart. Son kartımız, seni çok çekici ve güzel buluyorum. İlgi uyandıracaksınız. Bu süreçte yükselen enerjiniz dışarıya da yansıyacak ve çekilen bir enerji alanı oluşturacaksınız. Şimdiden inşallah tüm beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın diyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.